Pulsar, kalp gibi atan anlamına gelmektedir. Pulsarlar içinde bulundukları nebulaların çekirdeği ve kalbin niteliğinde nötron yıldızlardır. Kalp atışları gibi düzenli ritimlerle uzaya radyo dalgaları gönderirler ve belli aralıklarla elektromanyetik ışıma yaparlar. Aslında bu ışınım süreklidir. Ancak dünyadan kesik kesik izlenebildiği için cisim bize periyodik ışınımlar yapıyormuş gibi gözükür. Ve pulsarlar deniz feneri gibi yanıp sönerler. Şimdi bir ışınlanacaksın o yıldızlara. Kim bilir, belki orada arkadaş bile bulurum kendime. Değil mi Bulut? Samanyolu, kutup yıldızları, pulsarlar. Şimdi bir dilek tutsam, bir köpeğim olsun desem mesela. Yollar mısınız bana? Ha? Üzülme Bulut. Senin yerin başka. Aa, bak, ileride belki ışık hızıyla giden bir roket yaparız. Ve birlikte o yıldızlara gideriz. Ha? Ne dersin? Sen de benimle gelirsin değil mi? Bana arkadaşlık edersin değil mi?
Çağlar, kiminle konuşuyorsun sen?
Hiç anne, Bulut'la.
Bak şimdi. Söyle şu Bulut'a, sussun artık. Hemen uyuman lazım çünkü.
Duydun mu Bulut? Sus artık.
Senin gibi uslu çocuklar bu saatte çoktan uykuya daldılar. Bak yarın kalan eşyalarımız da gelecek. Erken yatalım ki erken kalkalım, değil mi?
Anne,
Hmm.
yıldızların dilekleri yerine getirdiği doğru mu?
Tabii ki. Yıldızlar bütün dilekleri yerine getirirler. Hele çocukları hiç kıramazlar. Ne diledin bakayım yıldızlardan?
Gerçek bir köpeğimin olmasını.
Ne? Gerçek bir köpek mi? Allah korusun Çağlar.
Ama anne, artık bahçeli bir eve taşındık.
Olsun. Neyse ne. Unut bunu oğlum. Katiyen olmaz. Hadi uyu artık. İyi geceler öpücük.
İyi geceler anne.
Hı.
Aman dikkat. Yavaş. Zaten mahvoldu İzmir'den beri. Kapıya dikkat. Orhan.
Ha canım.
Sırası mı şimdi bisikletin? Önce bir yerleşseydik.
Tamam hayatım, bitiyor. Çağlar'a söz verdim şimdi, olmaz.
Aa, kızım nereye böyle? Yerleştirdin mi odanı?
Of anne ya. İçim sıkıldı. Bu tuhaf evde durmak istemiyorum.
Artık burada yaşayacağımıza göre alışmaya başlasanız iyi olur küçük hanım.
Alışamam efendim. Niye getirdiniz ki bizi buraya? Okulum, arkadaşlarım hepsi İzmir'de kaldı.
Kızım, keyfimizden gelmedik herhalde buraya. Burada da olur arkadaşların.
Hı, olur. Belki. Bizi düşünen yok zaten.
Tuğçe!
Kızın üstüne fazla gitme Nermin.
Sen de bu kadar yüz vermesen nasıl olur acaba?
Hayatım bırak dolaşsın, iyi gelir. Hem mahalleye de alışmış olacak.
Bu çocuklar hiç anlamıyorlar.
Bisiklet oldu mu baba?
<laughs> Senin baban yapacak da olmayacak. Hem de eskisinden daha sağlam oldu. Hadi bin de görelim bakalım.
Ama baba bunun bir tek klaksonu bozuktu.
Ne olmuş oğlum işte? Çalmıyor mu sanki? Al. Çalıyor.
Tamam Orhan, tamam. Bırak çocuğun bisikletini. Hadi oğlum götür Ferhat abine bisikletini, halletsin.
Tamam anne.
İyi. Hadi güle güle. Götür bakalım Ferhat abini.
Bana bak. Üstünü başını kirleteyim deme. Daha yeni yıkadım.
Kirletmem anne.
Allah Allah. Ben nerede hata yaptım ya?
Günaydın Ferhat abi.
Oo Çağlar, hoş geldin kardeşim. Bu bisikletin hali ne böyle? Ver bakalım. Hoppa. Geç otur bakalım şöyle. Bu yaz erken geldiniz bakıyorum.
Dedemin evine taşındık.
Sahi mi diyorsun? E güzel. Babaannem de çok sevinecek bu habere.
Hmm.
Ama sen pek sevinmiş görünmüyorsun.
Ne bileyim. Arada bir senin yanına gelebilir miyim Ferhat abi?
Deli misin? Gel tabii. Hem arada bizim pırpırla da gezeriz yine.
Sana onun için mi Pırpır Ferhat diyorlar?
<laughs> Bilmem, herhalde.
Aa.
Çekilin bakayım oradan. Kimsiniz siz?
Pekmez anne.
Biziz Pekmez anneciğim.
Orhan. Orhan. Oh. Oğlum yüreğime inecekti. Çok şükür. Baban gittiğinden beri hırsızlar talan etti koca evi. Ee, hayırdır evladım?
Hayırdır Pekmez anneciğim. İzmir'de kira vereceğimize koca ev boş durmasın. E bari biz taşınalım dedik.
Buradasın yani artık.
Hı hı.
Evet, buradayız Pekmez anne.
İyi düşünmüşsün. Aferin oğlum, aferin.
Geçen geldiğinizde nasıl da gezmiştik hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Kardeşim benim. Vallahi çok sevindim temelli burada kalacağınıza. Hey be. Ya bu bisiklet nasıl bu hale geldi?
Bir bilsem.
Neyse bırak sen, ben hallederim.
Pırpır abi.
Ha.
Gürbüz hala burada mı oturuyor?
Tabii mahallenin yarısı onların biliyorsun. Ne oldu kardeş? Niye astın yüzünü?
Bu durumda bu mahallede benim hiç arkadaşım olmayacak galiba.
Nedenmiş o? Merak etme. Bu mahallede sadece Gürbüz yok ki. Bir sürü çocuk var. Hmm, bir dakika. Al bakalım şu topu.
Ne yapacağım bunu?
Arkadaş bulmanı kolaylaştırır.
Eh hadi bakalım. Güle güle oturun çocuklar. Ben gidip börek pişireyim bari. Sen şimdi yapamazsın.
Zahmet etmeyin, ben yapardım.
Evet. Ya baston ya börek. İtirazı olan?
Ee, börek.
Aferin.
Ondan sonra da em, babam erken geldi. Halamlara gittik. Orada Alper'le oynadım.
Aa ne güzel.
Günaydın. Ben de sizinle oynayabilir miyim? Ha?
Perili Köşk'e yeni taşınan çocuk değil mi bu?
Kim bu ya, ben tanımıyorum.
Ben tanıyorum. Geçen yaz da gelmişti. İnek Orhan'ın oğlu. Bütün gün kitap okuyan ukalanın tekidir.
Hiç de değil.
Seni nasıl dövmüştüm hatırladın mı?
Ne dövmesi, yalan söyleme.
Sen şu teleskobu olan çocuksun değil mi? Taşınırken gördüm.
Teleskop mu?
Mahalleye uzaylılar geldi yani.
Ne uzaylısı ya?
Ama biz uzaylıları hiç sevmeyiz. Değil mi çocuklar?
Mars'tan mı geldin yoksa?
Şu kulaklara baksana, tam Marslı kulağı.
Ya sizinle oynayabilir miyim, oynayamaz mıyım?
Oynayamazsın ufaklık. Annen kızar sonra. Sen git muhallebini ye.
Ama benim topum var.
Hadi yakar top oynayalım. Senin adın ne?
Çağlar seninki.
Sana ne bu adından?
Hadi koşun.
Hadi hadi başlayalım.
Dur bakalım sen nereye?
Ama o top benim.
Sen yedeksin.
Hadi hadi.
Hadi atın. Hadi. Ya Ol biraz.
hadi gelin.
Hadi vurmaya çalış.
Haha vuramadılar.
Ah, vurdum tuttum.
Vuramazsınız ki zaten.
Hadi ya hadi çabuk.
Hadi biraz dikkatli olun.
Hadi artık.
Vur hadi.
Of ya.
Çabuk olun.
Hadi atın.
Benim ne zaman arkadaşım olacak Bulut?
Hadi çabuk atın. Çabuk.
Çok çalış senin de olur ha.
Hadi.
Vuramazsın. Hadi vuramazsın, vuramazsın.
Hadi, hadi vur şunu.
Gördün mü?
Yedek gelsin.
Hadi be. Hadi vur. Hadi be, az kalmıştı. Hadi.
Vuramazlar ki zaten.
Hadi ya.
Şuna bak.
Ah be.
Vuramıyorlar ki. Vuramazsınız ki. Vuramazsınız ki.
E hadi ama vakit geçirme.
Hadi. Hadi. Oh. Ee, şuna bak, vuruldu. <laughs> Nasıl yere düştü gördün mü? Tam Marslı oldu.
Ay.
Şuna baksana.
Tam Marslı.
Her yeri
Tam Marslı oldu.
Tam Marslı.
Tam Marslı oldu.
Tam Marslı oldu.
Marslı, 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 Marslı. Ne oldu uzaylı, niye sustun?
Top patlamış. Hadi başka bir şey oynayalım.
Hadi hadi gidelim.
Sen git üstünü değiştir.
Biz uzaylıları sevmeyiz. Pis uzaylıları hiç sevmeyiz.
Hem annen seni merak etmiştir. Sen git kitaplarını oku.
Bir dahaki sefere kitaplarını getir de uçak yapalım.
Sen, sen olsun değil mi? Evet evet, sen olsun. Beklediğim köpeksin sen. Seni bana yıldızlar yolladı.
İnanamıyorum. Seni bana yolladılar. Benim köpeğimsin sen. Yıldızlar beni dinledi. Yıldızlar dinledi. Aa, bir dakika. Ne oldu oraya? Korkma. Ayağın yaralı senin. Bunu temizlemek lazım. Yoksa mikrop kapar. Aç da olabilirsin. Bekle beni burada. Ben hemen geleceğim. Sakın bir yere gitme.
Çağlar!
Efendim anne.
Bu ne hal? Daha mahalleye gelir gelmez ne oluyor? Hani kirletmeyecektin üstünü?
İstemeden oldu anne. Çamura düştüm. Ne olur kızma.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Makine de kurulmadı daha. Çabuk değiştir üstünü.
Peki anne.
Çağlar!
Efendim anne.
Yine nereye?
Ferhat abiden bisikletimi alacağım anne.
Yemeğe geç kalma. Şşt, akşama tavuk pişirdim.
Güzel değil mi? Annem kendi elleriyle pişirdi. Afiyet olsun. Karnın doyduğuna göre artık tedaviye başlayabiliriz. Bu tentürdiyot. Azıcık yakar ama sürmezsek olmaz. Kıpırdama. Yandı mı? Tamam canım, tamam, geçti. Bu seni iyileştirecek. Merak etme. Bir şey değil canım. Ne olacak? Biz arkadaş değil miyiz? Evet, artık eve gitmemiz lazım. Aa, ama bizimkiler seni hayatta kabul etmez ki. Ama sen artık benim köpeğimsin. Seni bırakamam. Ne yapacağız şimdi?
Çağlar,
Aa, merhaba Ferhat abi.
bisikletini yarın alabilirsin canım. Bu nereden çıktı?
Seni köpeğimle tanıştırayım.
Köpeğin mi? Senin köpeğin mi bu?
Hı hı. Ferhat abi.
Heh.
Sence de yıldızlar dilekleri yerine getirir mi? Doğru mu bu?
Getirirler tabii. Hele bir de yürekten istersen mutlaka dinlerler seni.
Evet, bence de.
Yoksa bu köpeği de sana...
Evet, onu bana yıldızlar getirdi.
Ya!
O benim köpeğim artık. Ona baktım. Doyurdum. Yarasını iyileştirdim.
Aferin sana kardeşim. Büyük sevap işlemişsin. E hadi atlayın motora götüreyim bari sizi.
Gel hadi gel.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Pırpır Ferhat uçuşa geçiyor.
Ferhat abi, köpeğimi nasıl eve alacağım ben? Bizimkiler hayatta istemezler.
Hiç konuştun mu? Belki kabul ederler.
Biliyorum işte, annem hayatta kabul etmez.
Bak, istersen bu gece bende kalabilir.
Sahi mi? Bu iyiliği yapar mısın bana Ferhat abi?
Yaparım tabii kardeşim, ne olacak?
Sağ ol Ferhat abi, çok teşekkür ederim.